Dermecto ürünleri Almanya'dan ithal edilen ürünlerdir. Dermecto ürünlerinin içerisindeki ana madde ektoin adında bir maddedir. Ektoin ilk kez Mısır'daki Natrun Vadisi'nde keşfedilmiştir. Bu madde özellikle çöl gibi ya da buzul gibi zorlu ortam koşullarına hayatı tutunmaya çalışan mikroorganizmaların özellikle susuzluğa karşı salgıladıkları bir madde olarak keşfedilmiştir. Dolayısıyla ektoin vücutta, ciltte su tutucu özelliği olan ve özellikle deri bariyer fonksiyonu dediğimiz cildin savunma mekanizmasını onaran önemli bir üründür. Bu ürünü özellikle egzamada kaşıntı, kızarıklık ya da kuruluk gibi şikayetlerin giderilmesinde kullanmaktayız. Dermecto ürün grubu içerisinde kortizon, paraben ya da koruyucu bir madde bulunmamaktadır. Dolayısıyla hemen hemen her yaşta vücudun her yerinde güvenle ve uzun süre kullanılabilir.